Rahmeti, bereketi, mağfireti sizlerin ve yeryüzündeki tüm kardeşlerimizin üzerine olsun. Cenab-ı Hak birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi muhafaza etsin inşallah diyorum. Kıymetli Ziraat Odası Başkanımız, İl Müdürümüz, İlçe Müdürümüz, Muhtarlar Derneği Başkanımız, Belediye Başkanımız ve siz kıymetli muhtarlarımız, kıymetli çiftçilerimiz, kıymetli hemşerilerim, öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün burada sizlerle birlikte olmaktan çok büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Davetiniz için kıymetli muhtarlarımıza, ziraat odamıza e, ve siz katılımınızla bu davetimizi onurlandıran kıymetli muhtarlarımıza, çiftçilerimize, tüm katılımcılara da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun inşallah diyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Tabii Türkiye Cumhuriyeti Devleti, onun öncesinde Devleti Osmanlı Aliye, onun öncesinde Selçuklu Devleti, ta Hunlara kadar biz binlerce yıllık bir devlet geleneğine sahip bir milletiz. Onun için de bu aziz milletimizle, bu Müslüman Türk milletiyle, bu Müslümanın, bu Müslüman Türk milletinin, tabi bunun içinde Kürdü var, Türkmeni var, Çerkezi var, Tatarı var, Alevisi var, Sünnisi var. Ama hepimizin ortak bir üst kimliği var. Bu milletin bir adı var. O da Büyük Türk milleti. Bu milletin bir ferdi olmaktan, bir mensubu olmaktan da büyük bir şeref ve onur duyduğumu ifade ediyorum. Her zaman söylüyorum, biz asla kavmiyetçi değiliz ama milliyetçiyiz. Milletimizi sevmekle yükümlüyüz. Devletimizi sevmekle yükümlüyüz. Ülkemizi muhafaza etmekle yükümlüyüz. Çünkü bu da bize Allah'ın bir emri, bu da dinimizin bir emri. Ama asla kavmiyetçi ya da ırkçı olamayız. Çünkü bu da Allah'ın yasakladığı bir şeydir. Allahu Teala diyor ki üstünlük takvadadır. Takvaca kim üstünse üstün olan odur. Yoksa Arap'ın Türkiye, Türk'ün başka birisine, siyahın beyaza, beyazın siyaha bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük takvadadır. Takva nedir?
Kim Allah'ın rızasını kazanacak hayırlı iş yapıyorsa, Allah'a iyi bir kul oluyorsa, Allah'ın ismini ilahi kelimetullah diyerek yeryüzünde yayma gayretindeyse üstün olan budur. Biz onun için Türk milletini seviyoruz. Neden? Çünkü on asır gibi bir süre, yani bin sene gibi bir süre bu millet İslam'ın sancaktarlığını yapmıştır, bayraktarlığını yapmıştır ve üç kıtada Allah'ın ismini yaymıştır ve Allah'ın ismi oralarda dünya var oldukça var olsun diye de kan akıtmıştır, şehit vermiştir, kan dökmüştür. Onun için biz milletimizle gurur duyuyoruz. İşte bu tarih serüveni içerisinde milletimizin verdiği en önemli mücadelelerden, sonu büyük zaferle biten en önemli mücadelelerden bir tanesi de Çanakkale Savaşı'dır, Çanakkale Zaferi'dir. Çanakkale Zaferimizin yarın yüz onuncu yıl dönümünü kutlayacağız. Ben şimdiden zaferimiz kutlu olsun diyorum. Bu zaferi bize yaşatan, bu zaferi bize armağan eden bütün şehitlerimizi, bütün kahramanlarımızı, Enver Paşaları, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'leri, velhasılı o savaşta kimin gayreti, kimin komutanlığı varsa, kim şehadete yürümüşse hepsini rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Evet. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Mustafa Kemal Paşa hatıralarında Çanakkale Savaşı'nı anlatırken bir bölümünde şunu söylüyor. Conk Bayırı'ndayız diyor. Düşmanla siper arası üç metre, bizim siperimizle düşman siperi arası ve hücum edenler üç dakika sonra öleceklerini biliyorlar. Bir grup gidiyor, şehit oluyor. üç dakika sonra öbür grup gidiyor. üç dakika sonra öbür grup gidiyor. Sırasını bekleyenler, Kur'an okumasını bilenler Kur'an okuyor. Kur'an okumasını bilmeyenler kelime-i şehadet getirerek, tekbir getirerek düşman siperlerine hücum ediyordu diyor. İşte diyor Çanakkale Savaşı'nı bize kazandıran, Çanakkale zaferini bize yaşatan bu imandır diyor. Bu ihlastır diyor. Allah milletimizden, aziz milletimizden bu imanı eksiltmesin, bu ihlası eksiltmesin inşallah, çoğalsın diyorum. Bir kez daha Çanakkale zaferimizin bu yıl dönümünde e, zaferimizi kutluyor, şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Ne diyor Mehmet Akif? Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor.
Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor diyor. Evet, o güneşlerden kastettiği askerlerimizdi, şehitlerimizdi ama onlar canlarını feda ettiler ama bize de bu vatanı ne yaptılar? Emanet ettiler. Allah onlardan razı olsun inşallah diyorum. Kıymetli kardeşlerim, mübarek Ramaz, Ramazan ayının tam ortasındayız. Hepinizin bildiği gibi Ramazan'ın başı rahmet, ortası bereket, sonu mağfirettir. Rahmetinden inşallah müstefit olduk. Şimdi bereket dönemi. İnşallah Cenab-ı Hak bereketinden de istifade eden kullarından eylesin cümlemizi ve son on güne girildiğinde artık rahmet dönemi oluyor. İnşallah o rahmet dönemi e, bütün ülkemiz için de bir rahmete dönüşür. Bütün insanlarımız için de bir rahmete dönüşür. Tam bir rahmet dönemi olur diye dua ediyoruz. Öncelikle bir kez daha Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak bu Ramazan'ın rahmetinden, bereketinden, mağfiretinden istifade eden kullarından eylesin inşallah sizleri, cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i inşallah hepsinden istifade edenlerden eylesin. Tabi Ramazan ayının içerisinde öyle bir gece var ki Kadir Gecesi yirmi altı yirmi yediye bağlayan gece bin aydan daha hayırlı olduğu bize müjdelenmiştir. Cenab-ı Hak bu Kadir Gecesi'nin idrakinde olup bu geceyi hakkıyla yaşayan kullarından eylesin. Ve cümlemizi sağlıkla, mutlulukla, huzurla Ramazan bayramına eriştirip bayramı da en güzel yaşayan kullarından eylesin inşallah diyorum. Değerli kardeşlerim, kıymetli muhtarlarım, davetiniz için teşekkür ediyorum bir kere daha. Evet, ben Günyüzülüyüm, Sivrihisar ama Polatlı da bizim ilçemiz. Çünkü biz iç içeyiz. Yani bizim Sivrihisar, Günyüzü, Polatlı'nın aslında birbirinden e, çok bir farkı yok. İnsan yapımız aynı, hayat tarzımız aynı, efendim yaşam tarzımız aynı. Tarım ve hayvancılık bu üç ilçemizde de en üst düzeyde ve dolayısıyla da burada binlerce yaşayan efendim işte Sivrihisarlı var, Günyüzülü var, efendim işte diğer vilayetlerden gelmiş kardeşlerimiz var. Ama biz dediğim gibi biz Polatlı'yı da kendi ilçemiz olarak kabul ediyoruz. Ziraat Odası Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Benimle ilgili, şahsımla ilgili çok güzel cümleler kurdu. Ee, ama e, gerçekten Polatlı'ya karşı bir muhabbetim olduğunu herkes biliyor. Çünkü ben ilkokulu bitirdikten sonra ortaokul İmam Hatip'te Polatlı'da başladım.
Dolayısıyla da Polatlı'yla böyle bir geçmişimiz, böyle bir yakınlığımız da var. Onun için Polatlı bizim ilçemiz. Sizler bizim muhtarlarımızsınız. Sizler bizim Ziraat Odası Başkanımızsınız, Muhtarlar Odası Başkanımızsınız. Yani siz bizimsiniz, biz siziniz. Birbirimizden bir farkımız yok. Onun için siz de şahitsiniz ki bugüne kadar Polatlı'nın başta tarımla ilgili olmak üzere bütün meselelerinde ben üzerime düşen vazifeleri en üst düzeyde yapmaya gayret ettim. Bana ulaşan bütün taleplerin karşılanması için, bütün problemlerin çözülmesi için en üst düzeyde her zaman girişimlerde bulundum. Cumhurbaşkanımızla görüşmemiz gerektiğinde Cumhurbaşkanımızla görüştük. Gökpınar Barajı meselesinde olduğu gibi onu tekrar anlatacağım size. Biraz daha teferruat vereceğim. Ee, diğer meselelerde de hem mevcut Tarım Bakanımız, Allah razı olsun, gerçekten bölgemize de önem veriyor. Buraya da geldi, Günüzü'ne de geldi. Beraber hasat da yaptık. Ee, dolayısıyla bölgemize de önem veriyor. Bundan önceki e, Tarım Bakanlarımız da aynı şekilde biz gidip kendileriyle konuştuğumuzda, e, derdimizi anlattığımızda, Polatlı'nın talebini ilettiğimizde, Polatlı'daki çiftçilerimizin e, ziraat odamız aracılığıyla ya da efendim muhtarlarımız aracılığıyla taleplerini ilettiğimizde ellerinden gelen bütün gayreti gösterdiler. Şimdi ama tabii ki e, Türkiye'nin tarım ve hayvancılıkla ilgili e, problemlerini çözebilmiş mi? Henüz Türkiye tam anlamıyla çözebilmiş değil. Büyük e, mesafeler aldı, büyük atılımlar yaptı ama ha, hala çözüm bekleyen meselelerimiz var. Biz her zaman şunu söyledik. Türkiye özellikle şu pandemi dönemi, şu virüs dönemi ve e, Ukrayna-Rusya savaşı bize gösterdi ki Türkiye dört alanda özellikle kendi kendisine yetmek zorundadır. Bir, gıda. Eğer gıdada siz kendinize yetecek kadar en azından üretim yapamıyorsanız, işte bir savaş halinde ya da bir hastalık halinde, virüs halinde buğdayı size kimse vermiyor. Paranız olsa da vermiyor. Eti de size kimse vermiyor. Sütü de yumurtayı da size kimse vermiyor. Paranız olsa da vermiyor. Mutlaka gıdayı kendiniz üretmek zorundasınız. İkincisi, ilacı, aşıyı kendiniz üretmek zorundasınız. Çünkü önce kendisine veriyor, kalırsa sana veriyor. Üçüncüsü enerji. Bakın şu anda bizim e, ekonomimizin ekside olmasının, kırılgan olmasının, e, dış iç borçlarımızın olmasının iki tane büyük temel nedeni var. Birincisi P K K terörü, terör örgütü. Bize kırk yıldan fazla bir süre yaptığımız bu mücadelede iki trilyon dolardan fazla biz buna para harcadık. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu anda Türkiye'nin iç, dış, yani içeriye, dışarıya, kamu, devlet, özel, özel sektör tamamının borcu beş yüz elli milyar dolar. Teröre ne kadar harcamışız? iki trilyon dolar. Onun dört katı harcamışız.
Ekonomimizin aşağıda olmasının en önemli bir nedeni terör. İkincisi de enerji. Biz enerjiyi yüzde doksan dışarıdan aldığımız için, yani doğalgazı, petrolü, hatta kömürü termik santrallerde kullandığımız, dışarıdan aldığımız için biz yıllık seksen doksan milyar dolar, belki de şu anda son rakamlarla yüz milyar doları geçmiştir, parayı enerji için dışarıya ödüyoruz. Bakın bizim dış ticaret nedir dış ticaret? Toplamı senin sattığın ülke olarak ve aldığındır toplamı dış ticaret. Bizim açığımız var. Biz iki yüz altmış milyar dolarlık sattık iki bin yirmi dört sonu itibariyle üç yüz altmış milyar dolar aldık. Yani yüz milyar dolar açığımız var. Fazla almışız. İşte bu yüz milyar doların tamamı, neredeyse tamamı enerji ithaline gitmiş. Onun için ha bir de şöyle bir şey var. İşte bir savaş anında paran da olsa alamazsın. Bak şimdi Rusya Avrupa'ya parasıyla da vermiyor. Ukrayna'ya destekledikleri için. Savaş olursa paranla da alamazsın. Onun için enerji de çok önemli. Şu Gabar'da çıkarılan petrol, Karadeniz'de çıkarılan doğalgaz, bu yenilebilir enerji alanlarının rüzgardır, efendim işte G E S'tir. Bunların artması, bunlar hep olumludur. Dördüncüsü de savunma sanayi. Silah sanayi. Eğer kendinize yetecek kadar silahınız yoksa, işte size bir anlaşmazlık yaşadığınızda uçak vermezler. Verdikleri uçağın lastiğini vermezler. Verdikleri uçağın bombasını vermezler. Verdikleri tankın bombasını vermezler. Biz Fırat Kalkanı Harekatı'nda uçaklarımız bombasız kaldı bizim. Obüslerimiz bombasız kaldı. Vermediler akıllı bombaları. Ama elhamdülillah şimdi bunların tamamını devletimiz, ülkemiz, TUSAŞ'ımız, TEİ'miz, Savunma Sanayi Başkanlığımız, makine kimyamız, e, Roketsan'ımız, Havelsan'ımız, hepsi bunları kendisi üretiyor elhamdülillah. Evet, daha yüzde yüze çıkmadık ama Allah'ın izniyle üç beş sene sonra kendi savaş uçağımızda savaşacağız. Kendi uzun menzilli füzelerimiz olacak. Şu anda kısa menzilli füzelerimiz var. Ve bir de bu Mersin Akkuyu'daki nükleer santralde çalışmaya başladığında artık ülkemize hiç kimse yan gözle bakamayacak Allah'ın izniyle. Kıymetli kardeşlerim, onun için gıda çok önemli. Bak, birinciye gıdayı saydım. O anlamda siz çiftçi kardeşlerimiz bu anlamda devletimize, ülkemize, milletimize en büyük hizmetlerden birisini yapıyorsunuz. Çünkü üretiyorsunuz. Üstelik en stratejik ürünü üretiyorsunuz. Yani gıdayı üretiyorsunuz. Yani buğdayı üretiyorsunuz. Yani pancarı, şekeri üretiyorsunuz.
Eti üretiyorsunuz, sütü üretiyorsunuz. Onun için biz ülke olarak da, camia olarak da, millet olarak da size minnettarız. Allah sizi var etsin, sizi muhafaza etsin, sizi korusun ve sizi yüceltsin inşallah diyorum. Kıymetli kardeşlerim, tabii meselelerimiz var dedik. Meselelerimiz ne? Meselelerimizin en başında sulama meselesi geliyor. Yani çünkü arazi ne kadar sulanabilirse verim o kadar artıyor. Sizin için de öyle, ülke için de öyle, devlet için de öyle. Şimdi ben işte bir köylü çocuğuyum. Bu, bu işin içindeyim. Şurada iki tane yan yana arazi var. Diyelim Sakarya'nın bir bu tarafında var. Diyelim bir işte bizim Elak tarafında var. Bir de Doğray tarafında var diyelim. İşte Doğray'ın biraz içeri gittiğiniz zaman Acıkır'a doğru, askeri alana doğru tarlalar kuraklaşıyor. Sulanamaz pozisyona geliyor. Diyelim burada yüz dönüm tarla var. Sakarya'nın hemen kıyısında da yüz dönüm bir tarla daha var. Şimdi bu Sakarya'nın kıyısındaki tarlayı her sene ekiyorsun. Ve en az altı yüz kilo alıyorsun. Dönüm başına altı yüz kilo alıyorsun. Öbür kurağı, kurak olanı iki senede bir ekiyorsun. Maksimum üç yüz alıyorsun. Ne oluyor? Onu da iki seneye böl, sene başı yüz elli düşüyor. Yani orada altı yüz alıyorsun, burada yüz elli alıyorsun. Efendim? Tabii. Yani en az dörtte bir, sekizde bire iki yıla vurduğun zaman sekizde bire denk geliyor. Şimdi dolayısıyla onun için su çok önemli. Sula, sulanır alanlarımızı ne kadar artırabilirsek o çok önemli. Evet, son yıllarda bu konuda büyük gayret var. Ben mecliste olduğum dönemlerde de şunu gördüm. Mesela e, yatırım e, paylarının en büyüklerinden bir tanesi her zaman D S İ'ye ayrılıyordu. Devlet su işlerine, karayollarıyla beraber ve özellikle de bu sulama barajları yatırımlarına ve yine son yıllarda Türkiye yeraltı e, depolama barajlarına geçti. Yeraltı barajları yapıyor. Bu da çok kıymetli. Şimdi bu Gökpınar Barajı sağ olsun Cumhurbaşkanımızla konuştuk. Eksik olan bütçeyi tamamlattırdı, o zaman bitti. Ee, hem Günücü için hem Polatlı için, o Sakarya boyundaki köylerimiz için e, büyük bir sulama noktasında önemli bir problemi ortadan kaldırmasını ümit ediyorduk. Ama yeterli yağış olmadı. Bu son iki yılda, üç yılda yeterli yağış olmayınca baraj dolmadı. Bunun üzerine biz dedik ki yeni bir proje yapalım. Sayın Bakanımızla görüştük. Bakanımızı buraya getirdik. Gökpınar Barajı'nı ziyaret etti. Sağ olsun. Ve orada bir karar alındı. Sakarya'dan kışın e, Gökpınar'a su atılacak ve dolayısıyla da kışın Sakarya'nın o başa akan suyuyla Gökpınar Barajı tam kapasiteyle doldurulacak ve ondan sonra da tamamen sulamanın emrine verilecek. Biliyorsunuz o barajın bir kısmı içme suyu içindi ama Polatlı o ihtiyacını başka bir yerden gördüğü için ona gerek kalmadı. Şimdi inşallah bu sene e, şey alındı, ihale şeyi belirlendi. Ne zamandı hidayet?
Efendim?
otuz bir Mart.
otuz bir Mart'ta ihalesi yapılacak. İhalesi yapılacak, yani bu ay bu ayın sonunda e, bayramın e, olduğu gün ihalesi yapılacak. Belki bayramdan hemen sonra ve ondan sonra da ihalesi yapılacak ve hemen bu yıl içerisinde de e, biz bunun e, bitmesini e, arzu ediyoruz. Bu konuda dediğim gibi gerekli kaynağın aktarılması noktasında da ben yine Sayın Bakanımız başta olmak üzere e, gerekli bütün mercilerle görüşeceğim. İl müdürümüz de burada. İl müdürümüz de
Devam ediyor efendim. Proje aynen devam ediyor.
proje aynen devam ediyor. Evet. Çünkü D S İ'ye de bunun talimatı verildi. Yine aynı şekilde orada bir yeraltı barajı ile ilgili de çalışma var. Onun ihalesi de yine bu yıl içerisinde yapılacak ve diğer e, kanallarla ilgili ya da sulamayla ilgili bu hattaki, Sakarya hattındaki diğer böyle ufak diye nitelendirebileceğimiz talepleri de e, hep karşılayacaklar Allah'ın izniyle. Varsa bir sorun onların tamamı da Allah'ın izniyle çözülecek. Tabi sulamayla ilgili başka ne tür alternatifler geliştirilebilir? Bir de tabi Polatlı'nın öbür tarafı var. Porsuk'un geldiği, bizim Mağlıc'ın devamı olan e, köyler var. E, o köylerde e, özellikle orada da su kesilince özellikle yeşil ekenler, yeşil bitki ekenler, yani Temmuz, Ağustos ayı geldiğinde oralarda da bir su problemi yaşanıyor. Onu çözmek için de belki de yeni bir takım projelere ihtiyaç duyulacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında çiftçilerimizin özellikle soğan üretiminden bahsetti başkanımız. Evet, burası Türkiye'nin yaklaşık üçte birinden fazla soğanını bu bölge üretiyor. E, hatta e, sadece bölgede üretmiyor arkadaşlarımız. Gidip diyelim ki mesela e, Şerefli Koçhisar'dan, e, o civarlardan da tarla kiralayıp oralarda da soğan ekimi yaptığınızı biliyorum. E, onu da e, şuradan e, öğrenmiştim. E, fiyat e, üç beş sene önce bayağı soğan fiyatları bir dip yaptı. Biz de o zaman konuştuk. O arkadaş burada mı? Soğan Üreticileri Birliği Başkanımız vardı.
O gelemedi, Ankara'da bu toplantıda.
Ankara'da mı? Ee, işte bu şeyi konuşurken e, dedi ki çok ekildi dedi. Ya dedim ki madem hani niye bu kadar çok ekildi? Sonra dedi ki ya başkanım dedi, hani e, ben size söyleyeyim gerçeğini, biz ektik dedi. Oradakileri de biz ektik dedi. Yani Koçhisar'dakileri de biz ektik dedi. Öbür taraftakiler de biz ektik dedi. Aslında biraz biz dedi fazla ektik dedi, şey yaptık dedi. Ama tabii bir planlama eksikliği e, var Sayın Müdürüm. Yani tabii yani bu işin planlaması çok önemli.
Planlı üretime geçtik efendim artık. Planlı üretim.
E, ürün çeşitliliği çok önemli. Hangi bölgemizde hangi ürün daha verimliyse o çok önemli. Ben en son yaptığımız e, görüşmede daha bir, bir ay olmadı. Sayın Bakanımıza da söyledim. E, bizim e, bakanlığımız e, özellikle tarım il ilçe müdürlükleri aracılığıyla, tabii ziraat odalarımız her ne kadar direkt bakanlığı bağlı olmasa da e, yan kuruluş gibi vazife görüyorlar. Tabii sürekli temas halindeler. Dolayısıyla da onlar da işin içinde olarak bence çiftçimize daha üst düzeyde yardımcı olunması lazım. E, daha çok destek verilmesi lazım. Evet, destekler var. Yani bundan siz otuz kırk sene önce geriye gittiğinizde hiçbir destek yoktu. Yani tamamen kendimiz yapıyorduk çiftçiliğimizi. E, o zaman ürün ürün de çok para etmiyordu işin doğrusu. Ama şimdi e, muazzam diyebileceğimiz destekler var. Efendim, ama bu desteklerin de bence yeniden gözden geçirilmesi gerekiyor. Oradaki en önemli problemlerden bir tanesi direkt üreticiye, yani direkt tarlayı ekene, ürünü biçene bu desteklerin verilmesi gerekiyor. Bu konuda yeni bir düzenleme yapılması gerekiyor. Yasal düzenleme ise yasal düzenleme, efendim yönetmelikse yönetmelik. Bunlarla ilgili de ben bildiklerimi ya da sizler aracılığıyla bana ulaşanları her fırsatta söylüyorum. Tabii bunun biz siyasetini yapmıyoruz. Kime söylüyoruz? Sayın Bakanımıza söylüyoruz. Cumhurbaşkanı yardımcımıza söylüyoruz. Cumhurbaşkanımıza söylüyoruz. Ama kulaklar tıkandığı zaman televizyona da söylüyoruz, kamuoyuna da söylüyoruz. Tabii neyle? Lisanı münasiple. Yani bizim, biz üzüm yemek niyetiyle söylüyoruz. Birileri gibi bağcı dövmek niyetiyle, buradan siyasi bir rant elde etmek süreciyle asla söylemiyoruz. Çünkü ülke bizim, devlet bizim, millet bizim, çiftçi bizim. Onun için biz bu bilinçle, bu şuurla konuşuyoruz. Bu şuurla, bu bilinçle çalışmalarımızı yapıyoruz. Yine ne zaman isterseniz ben buradayım. Ne zaman davet ederseniz gelirim. Dediğim gibi ne talep varsa, ne problem varsa bunları Ziraat Odası Başkanımız aracılığıyla da, efendim muhtarlarımız aracılığıyla da, efendim ilçe tarım müdürümüz, il tarım müdürümüz, e, sizler bizzat zaten muhtarlarımızın pek çoğuyla birebir görüşüyoruz. Dolayısıyla telefonum var pek çoğunuzda. Birebir görüşüyoruz. Dolayısıyla hiç çekinmeden arayabilirsiniz, e, iletebilirsiniz. Sadece tarım ve hayvancılıkla ilgili değil, köyümüzle ilgili bir mesele olduğunda, e, bu efendim bir imar meselesi olabilir, bir su meselesi olabilir, bir komşumuzun hastalığı meselesi olabilir, bir çocuğumuzun tayin talebi olabilir. Yani hangi mesele olursa olsun ben bir hemşeriniz olarak, bir kardeşiniz olarak sizin yanınızdayım, sizin emrinizdeyim. Evet, bu duygu ve düşüncelerle sizleri bir kere daha sevgiyle, saygıyla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Daveti ve bu güzel organizasyonu için, iftar programı için, ikramları için Ziraat Odası Başkanımıza, Muhtarlar Başkanımıza, muhtar, siz kıymetli muhtarlarımıza, tüm yetkililerimize bir kez daha şahsım ve camiam adına şükranlarımı sunuyorum ve tekrar Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Evet.
Ha, o zaman sen de yanıma gel, müdürüm de gelsin. Öyle oturalım. Evet. Sonra